Sesli düşünüyor olabilirim ama durum birazcık kontrolden çıkmış gibi.
Bliss!
Oh, Bliss artık benim. Bütün güçleri de benim.
Oo, bu iyi değil. Şimdi ne yapacağız kurdele kafa?
Her zaman yaptığımız şeyi yine sorun çözeceğiz. Aa!
Yaşasın, oyun zamanı.
Aa! Aa!
Aa, oyun zamanı hemen bitti mi? Olamaz.
Asla. Daha yeni başladık. Aa, aa!
Oo, işte şimdi eğleniyoruz.
Sazanlandı.
Aa! Oh.
Ne?
Aksiyon baba.
Kızlar, nasıl düzelteceğimi biliyorum. Bu ışını kullanarak onları ayırabiliriz.
Profesör!
Profesör diyor ki, o hayır.
Bliss, endişelenme, ben Büyük Mojo Jojo seni kurtaracak. En sevdiğim arkadaşım. Bildiğin gibi profesörün eski... Aa!
Sen şehrimizi rahat bırak.
Ama gerçekten yok etmek istiyorum. Hmm, görünen o ki Townsville'in kaderine karar veremiyoruz. E, ne dersiniz? İkiye bölsek mi? Bu dünya dışı bir şey olacak.
Satürn hepimizi yok etmeye geliyor.
Las, şu an inek planların gerçekten işe yarayabilir canım.
Bilmiyorum ki. Satürn'ün bizi ikiye böleceği durum için hiçbir planım olmadı.
Ne? Planın yok mu? Bundan sonra yeni lider konusunu konuşsak iyi olur.
Dur, ne?
Profesör der ki, o hay aksi.
Şey, aa, denemediğimiz bir şey var.
Ya, yoksa o...
Aa, evet o.
Asla olmaz.
Daha iyi bir fikrin mi var?
Zararı bir düşün ama.
Ah, Buttercup haklı. Zamanı geldi. Mutilator.
Aman tanrım.
Çok sert, sevimli, tamamen güvenli. Mutilator.
Kask mı oldun? Gerçekten mi?
Önce güvenlik Buttercup. Önce güvenlik.
Saldırın!
Şerefimle savaştım. Huu, iyi deneme. Ama yanlış adamla uğraşıyorsunuz. Birbirine yakın aileleri hep sevmişimdir. Rahatsız edici derecede yakın.
Bliss! Mojo seni kurtaracak. Ah, yeah! Oh, Mojo spora gitse iyi olacak.
Aha. Hop.
Oh!
Bliss!
Özgürsün.
Ne oldu?
Ben oydum.
Ben de oydum. Ben de oydum. Ben kimdi? Sen de oydun.
Sen gibi mi?
Kafam karıştı.
Townsville mahvoldu.
Ne?
Evet ve Satürn bizi yok etmeye geliyor. Bliss, bir şey yapmalısın. Onu durdurmalısın. Bunu yapacak kadar güçlü bir tek sen varsın.
Yapamam. Çünkü yaptığım hiçbir şey işe yaramıyor.